Sizden gelen sorularda bir dinamik sorusu ve hareket sorusu yan yana sorulmuş. Kütlesi 40 kilogram olan kayakçı kinetik sürtünme katsayısı 0,5 olan şekildeki pistin K noktasından ilk hızsız harekete başlamaktadır. Buna göre kayakçının K noktasından L noktasına gelme süresi kaç saniyedir diye soruyor. Şimdi öncelikle 37'nin karşısı 15 ise buradan 3K 15 olduğuna göre K'nın değeri 5'tir. Peki 90'ın karşısı 5K'dır. Demek ki buraya biz K noktası, buraya L noktası dersek KL arası 25 metre olur. Şimdi eğik düzlem üzerinde M kütleli bir cisim var ve bu açı 37 derece. Buna etki eden kuvvetlere bakacak olursak bunu aşağıya doğru çeken kuvvet X bileşeni, ağırlığın X bileşeni, yani M G çarpı sinüs 37 derece. Öncelikle bunu hesaplayalım. G'nin X bileşeni kütlemiz 40. Çekim ivmesi 10 alın demiş. Bakın burada sinüs 37 0,6. Buradan çıkan sonuç 240 Newton'dur. Demek ki 240 Newton'luk bir kuvvet sistemi aşağıya doğru hareket ettirmek istiyor. Hareket yönü de bunun böyledir. Fakat hareket yönüne zıt yüzey ile cisim arasında bir sürtünme kuvveti vardır. Bunun büyüklüğü ise K çarpı N'dir. Buradaki N ise neydi? Yüzeyin tepki kuvvetiydi. Peki şimdi sürtünme kuvvetini hesaplayalım. K çarpı M çarpı G çarpı kosinüs 37'dir. K sürtünme katsayısını bize 0,5 vermiş. Kütlemiz 40, çekim ivmesi 10, kosinüs 37 ise 0,8'dir. Şimdi öncelikle şurayı çarpsak burası 8 yapar. 8 ile 40'ın çarpımı 320, 2'ye böl 160 Newton olur. Demek ki bu cisme etki eden sürtünme kuvveti 160 Newton'dur. Şimdi cismin hareket ivmesini bulalım. Cismin hareket ivmesi cisme etki eden net kuvvet. Bakın aşağıya doğru çeken kuvvet 240. Hareketi engelleyecek olan sürtünme kuvvetinin büyüklüğü 160. Cismin kütlesi de kaçtır? 40'tır. 240'tan 160'ı çıkarırsak 80 bölü 40'tan demek ki hareket ivmesi 2 metre bölü saniyenin karesi bulunur. Peki bizden istenilen K'dan L noktasına gelme süresi istendiğine göre bu cisim ivmeli hareket yaptığına göre X eşittir 1 bölü 2 A çarpı T karelik bir yer değiştirmeye göre hareket edecektir. Buradaki X mesafesi 25 metre. 1 bölü 2 hareket ivmesi 2'dir. Bu da zamanın karesidir. Demek ki buradan geçen süre 5 saniye olarak bulunur. O halde doğru cevap D seçeneğidir.